Arkadaşlar, bugün kedim Latte ile birlikte kedi yaş maması mı desem, lapa gibi bir şey mi desem, yani öyle bir şey yapacağız. Hem de çok basit. Yani bunu şey için yapacağız. Böyle kedisi kuru mamaya alışmamış, hep yaş mama yiyen kediler için yapacağız. Yani hani diyor bazı kedi sahipleri diyor ya, kedim hiç kuru mama yemiyor, yaş mama hep yiyor diyorlar ya. Benim kedim de ilk başta öyleydi ama ben onu yavaştan alıştırdım. Şu an bir ses gelebilir çünkü modemle oynuyor kedim. <laughs> Tak diye modem yere düşebilir. Evet, şimdi size malzemeleri göstereyim. 3 tane falan malzememiz var. Birincisi tavuk göğsü. Ben böyle bu kadar aldım. Bu kadar yeter zaten. Ben 5 liralık aldım. 1 saat boyunca suda bekletiyorsunuz. Yani tüm böyle bizimki gibi değil. 15 dakika değil. 1 saat tüm şey gidecek. Yoksa hastalık bulaşabiliyor kedilere. Ve hiç yağ, tuz, hiçbir şey koymamamız gerekiyor. Yoksa o da tehlike. Yani bunu yani kuru mama niyetine verebiliyorsunuz. Benim kedim bunu bile sade yiyor. Gel. Pis, pis, Latte gel. Ben onu alayım. Hemen saldıracak kesin. Evet. Getirdim. Gel bak, kuru mama diyorum. Kuru mama da var aslında. Tavuk göğsü var bak. Çok seviyor tavuk göğsünü. Hadi şimdi videoda çekilsen. Şöyle dur. Bekle, insanlar senin yüzünü belki yakından görmek ister. Çok tatlı bakın. <laughs> Cinsi de Scottish Fold. Bir önceki videomda tanıtmıştım. Bir de kaşık gerek ama yere düştü. Bir dakika hemen alayım. Yani latte yere düşürdü. Kaşık da gerek. Rende gerek. Bir de kuru mama. Bizim kedimiz büyük kedi mama kaplarımız var. Onlardan aldık. Onlar da yemiyor yani, çok büyük. Böyle oyuncak tabaklara koyuyorum iyicene yıkayıp. Onlardan daha çok hoşlanıyor. Şimdi içinde kuru mama var şöyle. Rengarenk böyle donat gibi. İşte onları 20 dakika boyunca suda bekletin, yumuşacık olsun. Ondan sonra kullanacağız. Evet arkadaşlar, benim ama kuru mamam biraz değişik bir kuru mama sanırım. 20 dakikadır bekletiyorum. Yumuşamadı. Ben aslında Royal Canin kullanıyordum, Kitten. O hemen yumuşuyordu. Çok kaliteli. Onun kilosu 70 lira. Bunu o bitti diye 30 liraya en yakın pet shop'tan bunu aldık kilosuna. Yani bu da rengarenk, bunu da çok sevdi aynı ama öbürü daha kaliteliydi.
Yani yapacak bir şey yok. İçine eğer yumuşacık olursa böyle ezip ezip koyacaksınız. Benimki katı oldu, öyle koyacağım. Görürsünüz en sonunu. Evet, şöyle bir başlayalım hemen. Yarım havucum var. Dikkat ederseniz kabuklarını hiç soymadım. Çünkü asıl vitamini bence kabuklarında. Yani hiç soymadan rendeleyelim. Zaten zararı da yok. Sesler geliyor mu? <laughs> Kedi kağıtla oynuyor. Evet, şunu kase. Şurada da kaşığımız var. Kaşığımız eksik olmasın. Havuç, yumuşak kuru mama, bir de tavuk göğsü gerek. Başka hiçbir şey yok. Tabii yapmaya çalışacağım. Bunu ben uydurdum. Şöyle koyacağım. Şuradan yapacağım. Buradan. Hemen başlayayım ben. Hepsini yapalım. Ben size yapıp göstereyim. Evet, kaseye doldu. Şu kadarcık bir şey yeterli. Bir de altına ben şey serdim, sofra bezi. Siz de eğer yapacaksanız yaparken sofra bezi sermeyi unutmayın. Çünkü bayağı bir havuç taneleri düştü yere. Ama bize bu kadar bence yeter de artar bile. Bayağı fazla olacak. Ben kuru mamayı o zaman az koymuşum. <laughs> Havuç yiyecek mi ki? Gel pis pis pis. Latte. Gel. Şimdi hemen getireyim onu ben de. Evet, getirdim. Bakın. Aa, çok tatlı. Tamam. Havuç yiyecek misin diye seni buraya çağırmıştım. Gel. Yani sen kuru mama istiyorsun. Hayır, gitme, gel. Havucun kokusuna bak. Bu yenir, değil mi? Hayır, <laughs> sevmedi. İnşallah yer. İnşallah hadi. Evet, şurada da şey var. Kuru mama. Yaklaşık yarım saattir bekliyor. Ama hala yumuşamadı. Yapacak bir şey yok. Şöyle üstüne şöyle kaşıkla böyle bastırın. Eğer sizinki yumuşadıysa iyicene böyle böyle bastırın. Hepsi ezilsin, böyle yaş mamaya benzesin. Böyle karıştırın karıştırın böyle. Bir iki dakika boyunca. Böyle ezip ezip. Sonra benimki tabii şey olmadı sanırım. <laughs> Yumuşamadı. Bir şey olmaz. Yani olmayanlar da olabilir yaparken. O zaman ben böyle iyice karıştıracağım, karıştıracağım. Katı katı atacağım içine. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ama az bir şey yumuşadı. Bir de bakın suyu çıktı böyle. Rengi şöyle sarı gibi bir su çıktı. Bunu da kullanacağız. Bu da yani kuru mamanın suyu, vitaminli. Evet, şimdi şu kabın içinde yapacağız hepsini.
Evet. İyice şöyle karıştırdık. Ezmeye çalışıyorum. Katı eğer olanlar varsa yine de ezmeye çalışın. Belki ezilen olur ya da suyu çıkar. Yani daha iyi olur. Evet. Yeterli bence. Şöyle bunu kenara koyayım. Bunun içine şimdi tavuk göğsümü alacağım. Yapmaya çalışacağım tabii. Böyle bir kısmını kullanacağım burada. Öbür kısmını ben başka günlerde sade yediriyorum. Çünkü belki de yemez yani. Bayağı havuçlu oldu çünkü. Yemeyebilir diye öyle bir risk aldım. Şöyle bayağı havuç oldu. Şöyle küçük küçük şey yapın. Çünkü kediniz ağzı küçük ya. O yüzden şey yapabilir. Neydi? Yemeyebilir. Şöyle hızlıca ben yapayım. Şöyle size nasıl olduğunu göstereyim isterseniz. Şöyle koyayım. Şöyle hani çizgileri var ya, şöyle ayırıyorsunuz. Böyle küçük küçük böyle. Öyle yapıyorsunuz. Ya da hızlıca şöyle koparsanız da olur. Küçük parçaları olsun yeter. Evet. Oluyor. Evet arkadaşlar, ben tavukları küçük küçük şey yaptım. Bu tavuğun zaten gerçekte hepsini kullanmanıza gerek yok yani 5 TL'liğin. Yani bence bu kadar yeter. Böyle küçük bir kaseye çıksın. Böyle bunu zaten 3 günde tüketmeniz gerekiyor. Yoksa kediniz yemez. Benim kedim zaten çok cins. Sadece özel şeyleri yiyor. Öyle işte. Şimdi kuru mama biraz daha bekledi. Bir yine karıştırayım ben. Fark yok. Evet. Boşaltıyorum artık içine. Suyunu da boşaltın. Sakın süzmeyin. Vitamini orada zaten. Boşalttım, boşalttım. Hepsini boşalttım. Evet. Şimdi bakın böyle gözüküyor. Ve bunu karıştıracağım şimdi. Siz bunu rendeden de geçirebilirsiniz. Benim annem çünkü izin vermiyor. Yani izin vermeyebilir doğrusu. Hiç kapkacaklarını kullanmama kedi için aslında izin vermiyordu da zorla annemi ikna ettim video diye. <laughs> Evet, böyle iyicene bastıra bastıra böyle karıştırın. İyicene. Kediniz belki böyle de sever. Öbür türlü de sever. Hadi bakalım, ben kedimin önüne koyacağım birazdan. Şöyle iyicene karışsın karışsın, böyle ezilsin ezilsin, öyle seviyorlar minik minik. Daha yaş mama kıvamı da seviyorlar gerçekte.
Evet, bunu iyice ben karıştırıp ezeyim, size göstereyim. Bir de şey diyecektim size, eğer havuç yoksa ya da varsa ya da bal kabağınız varsa katabilirsiniz. Bal kabağı kesinlikle çok güzel. Yani özellikle tüy dökülme dönemindeki olan kediler, yani yedirdiğinizde tüyleri kusturmak yerine yani dışkı olarak çıkarıyor tüyleri. Çok vitaminli kediler için. Böyle mamasının içine falan böyle yaparken işte koyarsanız daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Ben de pazarda almayı düşünüyordum da aslında fiyatları şu an uygun, unuttuk almayı. <laughs> O pazara gittik. Perşembe pazarına gittik dün. Yok, 2 gün önce gittik. Ama alamadık. Orada görmüştüm ama unutmuşum. <laughs> Evet, iyicene karıştıralım şöyle. Ve iyicene karıştırdıktan sonra ay, tattırma vakti. Ben iyicene şöyle karıştırdım. Bakın çok iyi oldu. Aşkım. Şöyle geç. Görsünler seni. Ah. Hayır, sofra bezini tuttu. Ah. Hadi sana yemek tattıracağız. Nasıl kokuyor? Beğendin mi, beğenmedin mi? Hayır mı? <laughs> Evet. Evet, beğendin. Hı. Hadi şimdi koyalım. Şunun içine koyuyorum ben. Kedinin mamasının içine. Ay, kabına koyalım böyle. Evet. Efendim? Tamam tamam, bırakacağım. Söz veriyorum. Ama bunu yemen lazım, olur mu? Bunu yersen seni bırakacağım. Hı, gel. Ye bakalım. Hayır. Ben çok uğraştım. Gel buraya. Arkasını dönüp gitti. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ye. Yiyeceksin. Yiyor. Keşke biraz daha kamera aşağıda olsaydı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gözükmüyor. Böyle ayarlayabildim. Yoksa hep kamera düşüyordu. Şu an görseniz çok da iyi yiyor. Ben size şöyle göstereyim kamerayı. Çıkarttım. Çok sevdi bence. Bol vitaminli, çok iyi yaş mama yerine. Kuru mamayı çok yemiyordu. Kuru mama tadı da var, havuç da var, şey de var, tavuk da var. Tavuğumuz da şurada. Hem ASMR da çekmiş oluruz ya. Biri ASMR diyor, bazıları ASMR diyor. İşte nasıl anlarsanız.
Evet, o zaman artık videoyu bitirme zamanı geldi. Kedimiz de güzelce yedi. Yani daha ne? O zaman görüşürüz.